Dünya yok. La ilahe.
Alıyorum. Alıyorum abi alıyorum.
Ne ileridesi?
Ne olacağı belli değil.
Ben çocuklar ben çocuklarımızdan şüpheliyim şu an.
Tamam onu buluyor. Ben iki tane evlendirdim. Onu buluyor. Oğlum senin evlenme zamanın geldi. Sen ne diyorsun? Peki. Ondan sonra istediğin kimi gidiyorsun tanışıyorsun. Ondan sonra da ne kız tarafı karışıyor ne oğlan tarafı karışıyor.
Ya.
Bize diyorlar ki e, evet demek düşer.
Ben şimdiki öyle ama bir,
Aynen öyle.
Yok o da iyi.
bir adım sonrası da işte mesela Aras diyecek ki anne ben evlendim.
O, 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 yok o da olmaz.
Aa oğlum ne zaman evlendi diyeceğim.
O da
Kimmiş?
Yok kız isteme derdin yok.
olmaz işte.
Ne giyeceğim derdin yok. Vallahi çok aynen aynen çok rahat aslında bak.
Beni uğraştırmadı. Boş ver evlenmesin gerek yok.
Ya rahat olan cidir o.
Baktığın zaman çok rahat.
Allah nefes.
Ben diyorum boş ver evlenme Aras valla.
Ablam ben ayağına dolaşmayayım ikimiz de düşeriz.
Ben evlenmem anne seni bırakmam diyor. Hep öyle diyorum. Diyorum karıyı görünce bırakırsın diyorum merak etme diyor.
Şimdi öyle deme uşağa da.
Ben, ben seni bırakmam anne diyor.
Yok Allah yuvalarında Allah yuvalarında mutlu etsin.
Senden ayrılamam ben diyor. Tabii canım işin şakası o.
Hayırlı insanlarla karşılaştırsın ama geri dönüp
Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın da.
Ben
baktım.
Ama erken evlenmesini istemem yani.
dedim ya ben şimdiye kadar benim de kızım al senin olsun dedim ben.
Bakayım kaç yaşında evlendin?
Ben 28'de evlendim. Yani erken evlenmesini istemem yani.
E, tamam.
Şöyle hemen işte askerini. Çünkü şey oluyorlar anladın mı?
Yok ben de
Cahil oluyorlar yani evleniyorlar bir yaşında.
A- ama yok şimdi.